Küçük kızın anne babası eve girer girmez kız bir ipi çeker. Bu hizmetçinin vücudundaki bazı yaraları ortaya çıkarır. Kadın bunu görünce aniden yere çöp atar. Hizmetçiye öfkeyle sorar. Bu ne böyle? Koca da dağınıklığı görünce hizmetçiye der ki, sana temizlik yap demedim mi? Bu ne böyle? Hizmetçi cevaplar. Yemin ederim efendim, her şeyi temizledim. Bilmiyorum bu nasıl oldu. Kadın hemen hizmetçinin elbisesine bağlı ipi keser ve kocasına tatlı bir sesle der ki, ah aşkım, ona kızma. Bak, hala temizliyor. Sonra hizmetçiye sert bir sesle bakar ve der ki, öyle değil mi? Hizmetçi cevaplar. Evet hanımefendi, evet hanımefendi. Siz çok iyi ve naziksiniz. Tam o sırada adamın telefonu çalar ve o konuşmaya başlar. Adam meşgulken kadın hizmetçiye döner ve sorar. Az önce ne yapıyordun? Hizmetçi cevaplar. Hiçbir şey hanımefendi. Gerçekten temizledim. Ne demek istediğinizi bilmiyorum. Kadın der ki, gerçekten mi? Yalan söyleme. Seni izliyorum. Anladın mı? Sonra kadın gider. Ardından küçük kız babasına gelir ve der ki, baba sana bir şey söylemek istiyorum. Adam cevaplar. Evet söyle. Kız der ki, bu hizmetçiyle ilgili. Tam sözünü bitirecekken üvey anne bir çocuğun gömleğini boyaya batırıp ağlayarak kocasına gelir ve der ki, buna bak, birisi bebeğin kıyafetlerine boya sürmüş. Onu odasında buldum. Belki kardeşini kıskanıyordur. Baba kıza sorar. Bunu sen mi yaptın? Neden? Kız der ki, hayır baba, hiçbir şey yapmadım. Üvey anne der ki, ah aşkım, ona kızma. Ben onunla konuşurum. Koca der ki, sen çok sabırlı bir annesin. Sonra kıza döner. Anneni dinle, tamam mı? Der ve gider. Üvey anne kıza bakar ve sorar. Ne istiyorsun? Küçük kız der ki, babaya gerçeği söylemek istiyorum. Üvey anne sinirlenir ve der ki, ona hiçbir şey söylemeyeceksin. Ben artık senin annenim ve beni dinlemek zorundasın. Kız der ki, sen asla benim annem olamazsın. Kadın der ki, gerçek annen artık yok. Ben babanın karısıyım. Eğer beni dinlemezsen hayatını cehenneme çeviririm. Anladın mı? Sonra kıza bazı pastel boyalar ve kağıt verir ve der ki, şimdi mutlu bir aile resmi çiz, bizim ailemizi. Kadın uzaklaşır. Bir süre sonra kız babasına gider ve der ki, baba bak, bir resim yaptım. Resmi gösterecekken kadın hızla resmi kapar ve kağıdı yer. Koca şok olur ve sorar, ne yapıyorsun? Neden böyle yaptın? Küçük kız der ki, merak etme baba, yedek bir tane daha yaptım. Baba resmi görünce sorar, bu ne anlama geliyor? Kadın der ki, ah bu sadece hayal gücünden bir resim. Belki televizyonda bir şey görmüştür. Adam der ki, bence bu sadece hayal değil. Doğrusu en iyisi sen bana gerçeği söyle. Kadın der ki, yemin ederim hiçbir şey bilmiyorum. Küçük kız hizmetçinin sırtındaki yaraları gösterir. Baba der ki, bu da ne? Kadın der ki, belki hizmetçi düştü. Hizmetçi konuşur. Hayır efendim, düşmedim. Eşiniz bana zarar verdi çünkü onun paranızı çaldığını gördüm. Daha önce kadın parayı çalarken ve sahte hamilelik karnının içine saklarken görülmüştü. Bunu küçük kız ve hizmetçi görmüştü. Kadın hizmetçiyi fark edince der ki, burada ne yapıyorsun? Hizmetçi der ki, hamile olduğunu söylemiştiniz. Kadın cevaplar, sus, bu seni ilgilendirmez. Hizmetçi der ki, patrona söyleyeceğim paranızı çaldığınızı. Kadın eline bir sopa alır ve der ki, tek kelime etmeyeceksin. Sana dersini vereceğim. Şimdi kadın der ki, yalan söylüyor. Parayı hizmetçi çaldı ve suçu bana atıyor. Koca bağırır, yeter. Bana gerçekten yalan mı söyledin? Hamile bile değil misin? Kadın der ki, hayır aşkım, hamileyim. Parayı hizmetçi çaldı, ben değil. Adam onun kıyafetlerini çeker ve bütün paralar yere düşer. Adam der ki, yeter, bir kelime daha etme. Seni bir daha görmek istemiyorum. Kadın der ki, ama aşkım. Adam cevaplar, defol git yoksa polisi çağırırım. Ve kadını evden kovar. Adam küçük kıza ve hizmetçiye döner ve der ki, ikinize de teşekkür ederim. Keşke gerçeği daha önce bilseydim. Söz veriyorum bundan sonra ikinizin de yanında olacağım. Artık kimse size zarar veremeyecek. Eğer bu videoyu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi, paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.